Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet, kader planınızda evlilik görünüyor mu size? Bakalım kader planınızda evlilik görünüyor mu? Görünüyorsa bu kişi nasıl biri olabilir? Olası ihtimallere bakacağız arkadaşlar. Hemen kader planınızda neler olacak bir bakalım. Niyetim zamansız bir zamandır. Ne zaman izlerseniz o zaman aktive olur. Evet, ilahi sistemden ve sistemden en doğru bilgileri istiyorum size iletmek için. Bu arada beğen, hype yapan arkadaşlarım için binlerce teşekkür ediyorum kendilerine. Abone olan arkadaşlarım, yeni gelenler hoş geldiniz diyorum. Bakalım kadersel sürecinizde sizi ne bekliyor? Bekar olan arkadaşlarım. Bekar olan arkadaşlarımı ne bekliyormuş? Şimdi arkadaşlar gerçek bir aşkı bulma ihtimaliniz yüksek. Fakat bazı uyumsuzluklar da yaşayabilirsiniz bu kişiyle. Ee, uyumsuzluklar yaşadı ya da şu an için belki görüşüyorsunuz. Belki evlilik yoluna gideceksiniz. Bilemiyorum. Durumunuza göre alın lütfen. Ya da hiç kimse yok hayatınızda. Böyle durumlar olacağını olası ihtimali de düşünebiliriz. Şimdi bağımsız olmanız gerekiyor. Kişilerden ve durumlardan özgürleşmeniz gerekiyor. Bağımsızlığınız, yani ekonomik bağımsızlığınız olabilir ya da kişilerden bağımsız olarak bir ilişki tercih ediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Burada gerçek aşk olma olasılığı yüksek ama buradaki kartlar bize diyor ki birbirinizi gerçekten iyi tanıyın. Evet, kalbinizi şifalandırmak için kalbinizi açabilirsiniz. Evet, bu ilişki bazı e, uyumsuzluklarda bu e, bu kişiyle belki bazı uyumsuzluklarda yaşayabilirsiniz diyor bu evleneceğiniz kişiyle. Fakat hani bu kötü bir durum değil ama gene de birbirinizi tamamen iyi tanıyın diyor. Kalbinizi de açın, sevgi verin, sevgi almaya da açık olun diyor. Evet, diyor ki aşk savaş değildir. Şimdi çok savaşılan, çok kavga edilen bir aşksa evet bu savaş olmamalı. Gerçek aşklarda tabii ki ara ara kavga da edeceğiz arkadaşlar. Ama bu savaş haline dönmemeli. Mesela egosal çatışmalar olmamalı. Sevgi vereceksiniz ki sevgi alasınız. Ama karşı taraftan görmüyorsanız e, bu durumu iyice anlayın diyor. Birbirinizi iyice tanıyın. Yani birbirinizi tanımak için zaman verin diyor arkadaşlar. Bu kişiyle tanışmak için. Tanıştığınız zaman daha da biraz zaman verin, aceleye getirmeyin diyor.
Evet, bakalım. Olası süreçte sizi evlilik bekliyor mu? Beni dinleyen arkadaşlarım için evlilik olma olasılığı yüksek mi? Evet, ciddi, burada bu ciddiyet var. Geleneksel bir aile yapısına sahip olabilirsiniz. Evet, bir tanışma görünüyor arkadaşlar. Bir tanışma görünüyor. Bir tanışma olasılığınız çok yüksek. Burada kadersel bir durum var. Evet, çok şansınız açık gibi görünüyor arkadaşlar. Burada evlilik yoluna gitmek için şansınızın, bahtınızın da açık olduğunu söylüyor. Hem güneş kartı hem yıldız kartı ve bu kişiyle tanışma olasılığınız da ciddi bir şekilde tanışma olasılığınız da çok yüksek gibi görünüyor. Evet. Peki neler olur? Burada diyor ki evet, evliliğe giden bir yolda bir tanışma olabilir. Kişi belki ilk başta birbirinize mantıksal davrandıktan sonra belki bu ilişki biraz daha ciddiyete dönecek. Evet, kadersel bir süreç, kadersel bir tanışma olacakmış arkadaşlar. Dileğinizin de gerçek olacağını söylüyor. Peki neler olur sonra? Evet, bir dünya olacaksınız. Bakın arkadaşlar, tamamlanma gerçekleşecekmiş. Evlenme olasılığınız yüksek. Bu potansiyel çok yüksek arkadaşlar, bu tanışacağınız kişiyle. Şimdi e, zamana bakarsak, e, zaman söylemek istemiyorum. Herkesin kadersel, çünkü burada kader çarkı da sizin için işliyor gibi görünüyor. Herkesin kadersel süreci farklıdır ama burada sekizli e, aylara ya da sekizli zamanlara, burada ikili zamanlara dikkat etmek lazım arkadaşlar. İkili ve sekizli zamanlar. Bu kişi evet biraz eylemsel olacakmış arkadaşlar. İlk başta belki hareketsiz kalacak ama sonrasında bir eylemsellik olacak. Evet, belki aranızda bir iki çatışmadan sonra, belki maddesel bazı durumlardan sonra e, size evlenme teklifinde olacak. Evet, aynı çatı altında olma ihtimali çok yüksek. Aranızda aileden kaynaklı bir kişiyle bir çatışma yaşayabilirsiniz. Evet, bu durumdan dolayı belki riske atmak istemeyeceksiniz. Bundan dolayı biraz düşünme payı bırakacaksınız kendinize. Evet, duygusal paylaşımlarda bulunacak kişi teklifte bulunuyor arkadaşlar. Aşık mı? Aşık burada. Evet. Aranızda belki bir küs barış ya da aileden kaynaklı bir problem yaşandıktan sonra tekrardan bir konuşma olabilir bu kişiyle arkadaşlar. Sonrasında tekrardan yeni bir başlangıç yaşanabilir.
Evet, bir teklifle geliyor size. Üçlü vadeleri de gösteriyor. Yedili vadeleri de gösteriyor. Sağlam bir teklifte bulunacak. Çünkü sizsiz yapamayacak bu kişi. Bazı alışkanlıkları, bağımlılıkları varsa bunları terk ediyor arkadaşlar. Çünkü size karşı bir özlem duyacak. Sizin duygusallığınız onu size doğru çekecek arkadaşlar. Hayalindeki kişisiniz. Evet, şimdi belki bu kişi uzaktan geliyor olabilir, uzak yoldan geliyor olabilir e, ya da aranızda bir yol mesafesi olabilir. İş, işine düşkün bir insan olabilir, sağlam çalışan bir kişi, e, bazı durumları bitirmiş, çok acı çekmiş bir kişi olabilir. Evet, müthiş derecede e, geçmişinde belki sorunlar ve acılar yaşamış, aile faktörü ya da maddesel faktörler. E, size gerçekten büyük bir hayranlık duyacak. E, burçlara baktığım zaman toprak grubu, su grupları, Oğlak, Boğa, Başak, e, Yengeç, e, Yengeç burcu, Akrep burcu e, olabilir. Kova da var arkadaşlar. Yani hangisi bilemiyorum artık, durumunuza göre alın ama toprak grubuyla e, ateş grupları da çıktı gerçi. Hepsi çıktı genelde diyebilirim. Kişilere göre değişir tabii. Nasıl bir karakter olur? Nasıl bir karakter olur? Geçmişin pişmanlığını yaşayan bir karakter olacak arkadaşlar. Biraz melankolik bir kişi olabilir. Çünkü burada melankolik gördüğümüz için bu kişiler su grubundan da olabilir, toprak grubu da olabilir. Biraz melankoli ve yorgun ama bir o kadar da eğlenceli, eğlenmeye de düşkün bir kişi. Eğlenmeyi de biliyor ama e, biraz miskinlik de var kendisinde. Bu işte toprakla su gruplarına ait bu durum sanki gibi görünüyor. Geçmişte yıkılmış, yani bazı yıkımlar yaşamış bir kişi. Ee, içe dönmüş, aslında olgunlaşmak gibi bir durumu da var. Evet, olgunlaşmış, sezgileri kuvvetli bir kişi bu kişi. Uzaktan uzağa her şeyi böyle merak edip aslında bakan, sanki hiçbir şeyden haberi olmayan bir kişi. Biraz da takip e, enerjisi yüksek bir kişi. Hisleri de kuvvetli kendisini. İşe düşkünlüğü var. Ee, ama yorgun bir o kadar da. Biraz da maddeye düşkünlüğü var sanki. Bir yoksunluk yaşamış geçmişte. Parasal ya da maddesel sorunlar yaşamış olabilir. Bunun için çok çatışmış olabilir bu kişi.
Evet, gerçekten çok çatışmış. Evet, sizinle bir aile olmak istiyor. Aile şeyine de düşkün bir kişi bu kişi. Bu kişiyle evlenme olasılığınız çok yüksek. Aile olmak da çok istiyor. Böyle bakın bir ağacın dibinde bir bir beyefendi, bir hanımefendi oturuyor. Aşk. Evet, aşık olduğu biriyle evlenmek istiyor zaten. Bu da muhtemelen siz dinlediğiniz için siz olacak. Evet, stabil, sağlam, uzun vadeli bir evlilik istiyorum. Kalıcı diyor. Dengeli olmamız gerekiyor bu evlilikte. Ve teklifte de gelecekmiş size arkadaşlar. Kısmetli bir evlilik. Ama etraftan kıskanılabilirsiniz. Dikkat edin. Bir kıskançlık olabilir. Evet, bakalım başka. Net bir şekilde, kararlı bir şekilde bu teklifi size yapacak. İkilemde kalmayın diyor. Fazla düşünmeyin. Evet, böyle bir kişi size evlilik teklif etmeye gelecek. Vadeleri de iyi kötü söyledik ama herkesin kadersel süreci farklı olduğu için herkesin hayatına hemen girmeyebilir. Bu vadelerde de olabilir diyor kartlar bize. Evet, bugünkü bakım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.